Suriye ordusu hava güçlerinin desteğiyle teröristlerin karargahları, araçları ve çalıntı yakıt taşıyan tankerlerini imha ederken aralarında saha komutanlarının bulunduğu yüksek sayıda teröristi öldürüp kontrolleri altındaki alanları da genişlettiler. Sanaya açıklama yapan askeri kaynak, ordu birliklerinin Halep kentinin güneyi Silahlandırma Akademisinde gerçekleştirdikleri hızlı bir operasyonla akademiyi kontrollerine geçirerek Halep'in güneyi askeri akademiler bölgesinde kontrolleri altındaki alanları genişlettiklerini ifade etti. Buna eş zamanlı olarak hava güçlerinin Halep kırsalının kuzeyi Reytan, Mellah mezraları ve Uveyce bölgelerinde Nusra cephesi ve çatısı altındaki terörist grupların hareketlenmelerine hedef aldıklarını söyleyen kaynak, teröristleri sayı ve teçhizatlarıyla birlikte ağır kayıplara uğrattıklarını aktardı. Öte yandan askeri kaynak ordu birliklerinin Dera kentinin yaklaşık 13 kilometre kuzeybatısına düşen Tafas beldesinde teröristlerin bir komuta karargahını toplantı sırasında hedef almalarıyla saha komutanları ve tehlikeli isimlerin aralarında bulunduğu çok sayıda teröristi öldürdüklerini belirtti. Kaynak Dera Beledin, Becabice semtinde de ordu birliklerinin 8 teröristi öldürüp havzalarında bulunan silah ve mühimmatları yok ettiklerini sözlerine ekledi. Askeri kaynak Homs'a bağlı Tedmur kırsalının doğusunda ise hava güçlerinin şair petrolü sahası civarı, Savvane Tepesi ve ordunun eski bir mevki çerçevesinde IŞİD'in toplanma yerleri ve araç konvoylarına karşı hava operasyonları gerçekleştirdiklerini aktardı. Kaynak operasyonlarda bir kısmı ağır makineli silahlarla donatılmış, bir kısmı da terörist ve cephane taşıyan araçlarının yükleriyle birlikte tamamen yok edildiğini söyledi.